La bunu tavuklardan mı?
Ne diyeyim, olur mu dedi.
Hacı, isim soy isimle kendini bize bir tanıtır mısın?
Benim ismim Fuat Bayraktar.
Mikrofonu biraz yakın tut.
Fuat Bayraktar.
Kaç yaşındayız?
73.
73. Yaşı soruyorum, ona göre sorular gelecek.
Hadi bakalım gelsin.
Şimdi biz hangi köydeyiz?
Files köyündeyiz.
Yeni adı ne?
Günbuldu.
Günbuldu. Devamlı oturduğun Files köyünde kaç yıl var? Çocukluğun burada mı geçti?
Çocukluğum burada geçti.
Kaç yaşında buradan sen gurbete gittin?
Buradan gurbete 13 yaşında gittim.
Ondan sonra gittin geldin.
Gittim geldim.
Çok erken gitmişsin.
21 yaşında da buradan çıktım.
He. Şimdi arkanda senin yayla evlerimiz var.
Evet.
Günbuldu köy ama evleri yayla. Yayla evi.
Yayla evi.
Ha. Bize bu özelliklerini bize bir anlatır mısın?
Ne özelliğini anlatayım yani, nasıl?
Ne özelliğini anlatırsın? Şimdi
Ahşap olması.
ahşaptan yapılır.
Evet.
Üstü hardıma olur.
Evin dış cephesi taş duvardır.
Heh. He.
İçi ahşaptır.
Ahşaptır.
Tabanı, tavanı ahşaptır. Çatısı eskiden hardımaydı.
He.
Şimdi sacdır.
Şimdi sac oldu.
Evet.
Hardıma ne demek hacı?
Hardıma ağaçtan yapılan bir
Çatı. Çatı.
Ağaçtan yapılan bir tahta parçasıdır.
Heh.
İnce, onu üst üste çakardılar. Çatıyı ondan yaparlar.
Sac vazifesi görür.
Sac vazifesi görür.
Peki hacı, bu bölge Soğanlı Dağları'nda bu evler neden tercih ediliyor?
Soğanlı da eskiden öyleydi yani. Başka betonarme ev yapmak burada mümkün değildi. Buraya ulaşım o kadar yoktu.
Tamam, geç.
Dur dur, söyle söyle.
Beraber alalım. Geç bak. Geç hacının yanına.
Ben de mi?
Geç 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 kameranın yanına. Tamam tamam tamam. Gel. Evle eller yine evle bir çıkar. Ha kardeş. Al mikrofonu da sen al.